Arben serisinden bir karakterle arkadaş olsanız bu kim olurdu ve niçin?
Mavi suratlı sanırım. O bir arayüz, bir program ama eğlenceli bir sohbeti var.
Arben macerasının en çok hangi noktasında zorlanıyor? Onun için en karanlık yer neresi?
Arben sadece hiperkulede zorlanır. Onun görmediği karanlık e, kalmamış. O yüzden e, bir yere hapsedilmek, peşinde ölümcül e, takipler varken kaçmak, hayatını kurtarmak, böyle yerlerden korkmuyor. Onun zorlanacağı yer, e, kurallarını bilmediği yer. O da hiperkule.
Geleceğin İstanbul'unda, yani Arben'in dünyasında yaşayacak gençlere tavsiyeleriniz ne olurdu?
Gençlere tavsiyede bulunmuyoruz. Çünkü geleceği onlar inşa ediyorlar. Ama gördüğüm kadarıyla bizden hızlılar ve hızın da ötesinde bilgiyle o hızı yönetebileceklerinin farkındalar.
Arben kitap okumayı seviyor mu? Okumayı sevseydi ne okurdu?
Ben kitap okumaya fırsat bulamıyordur. Hayatı bu şekilde e, oluşmamış. Eğer benden gizli kitap okuyorsa kesinlikle dedektiflik e, romanları okuyordur. E, eminim her sayfasında da ben olsaydım çoktan kaçmıştım, ben olsaydım çoktan halletmiştim diyordur.
Peki Arben iyi bir dost mu sizce?
Arben aslında iyi bir arkadaş. İyi bir dost. Sağlam bir dost daha doğrusu. Ama bunu keşfedecek zamanı olmamış. Sanırım hayatın önüne çıkardığı yeni şeyler ona bunu gösterecek.